Ateş yükselmedi değil mi?
Bir ara yükseldi ama sonra düştü.
Nurşah. Biraz konuşalım mı?
Şimdi olmaz. Ben sana okulda çalışamazsın dedim değil mi?
Ama sonra bir tane müteahhit çıktı karşıma böyle abuk subuk konuştu.
Ona da girişi verseydin diğer kolunu da kırdırırdı. İşine geri dönünce ne olacak? Oradan aldığın para neyi değiştirecek? Bizi eski hayatımıza geri mi döndürecek?
Yani Nurşah en azından elektriği...
Elektrik faturasını ödedin diyelim. Sonra? Sonra doğalgaz faturasını düşünmeye başlayacağız. Nefes yokken kombiyi kapatacağız. Daha ucuza ekmek alalım diye kuyruklara gireceğiz. Bir şeyin daha ucuzunu bulduk diye market market dolaşacağız. Benim bir çantaya verdiğim parayla bir ay geçirmeye çalışıyoruz biz burada. Ne yapacağız biz bu durumun içinde? Bir fikrin var mı? Sabret, sabret, sabret. Bir yere kadar. Her insanın bir sınırı var değil mi? Ben şahsen kendi adıma bıktım.
Neyin var? Ne oluyor yani, problem ne söyler misin? Tatlısın, biraz kötü durumdayız.
Kötü durumda mıyız? Berbat haldeyiz. Kaldık bu bataklığa.
Nurşah ben elimden ne geliyorsa yapmaya çalışıyorum biliyorsun.
Ama yetmiyor Kenan. Çabaların hiçbir şey değiştirmiyor. Değiştirmediği gibi daha da beter hale getiriyor.
Nurşah ne oluyor?
Çok yanlış yapmışım Kenan.
Yanlış yapmışım derken?
Ben artık dayanamıyorum demek. Ben artık bu hayata katlanamıyorum demek. Gerçekler ortada işte. Biz resmen sefalet içinde yaşıyoruz. Ve bu benim artık sinirlerimi bozuyor, anlıyor musun?
Nurşah anlıyorum. Gerçekten seni çok iyi anlıyorum ama bunları senin söylemen anlayamıyorum.
Bunda anlamayacak bir şey yok. İkimizin basiretsizliği nelere sebep oluyor görüyor musun? Nefes bizim yüzümüzden hasta oldu. Ve onun toparlanması için gerekli şartları sağlayamıyoruz biz. Ben bu yokluktan bıktım artık. Biz küçük bir çocuğa bakmaktan bile aciziz.
Ya karşımda bir yabancı var gibi hissediyorum. Nurşah ne oluyor söyler misin?
Yoruldum. Yapamıyorum işte. Zorluklar öyle kolay aşılmıyormuş. Ben bu hayata ait değilim.
Sen bunları söylüyor olamazsın. Çünkü benim tanıdığım Nurşah bana bunları söylemez.
Sen ister inan, ister inanma. Benim bu durum için yapabileceğim bir şey yok.
Ne demek istiyorsun?
Kendini kandırıyorsun diyorum. Anlamıyor musun?
Ya yeter Nurşah, iyice saçmalamaya başladın artık.
Hareketlerine dikkat et. Böyle davranmaya mecburum. Ne olur beni affet.